Yekulu Teala fi kitabil aziz Bismillahirrahmanirrahim ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Bu ayeti açıklar mısınız diyor. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer ayetler vardır. Ve hemen hemen üç tanesi de bir surede mevcut bunların. En'am suresinde herhalde. Birisinde ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Birisinde ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasikun. Birisinde ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humuz zalimun. Allah'ın kanunuyla getirdiği esasatla hükmetmeyen birinde kafir olur, birinde de diyor zalim olur, birinde de diyor fasık olur. Sahabi ve tabi'in bu ayeti tefsirleri, onların rivayetlerini karıştırdığımız zaman Müslümanlarla çok münasebetler görmüyorlar bunu. Diyorlar ki bu ayette maksud olan Yahudiler ve Hristiyanlardır. Bunlar Allah'ın ahkamıyla hükmetmiyorlar. Müslümanlar Allah'ın ahkamıyla hükmediyorlar. Allah'ın ahkamıyla hükmetmeyen Yahudiler, Hristiyanlar kafir olur, zalim olur, fasık olur diyorlar. Şeriatlarındaki olan hükümler, şeriatımızda da hüküm sayılması esasına binaen biz ona göre meseleyi ele alalım. Mesela bu mesele daha ziyade ibadetü taata müteallik meselelerde değil de sizin bir mirasınız olur. Mesela mirasta kadına bir verilir, erkeğe iki verilir. Bunu götürürsünüz. Siz bir böyle talebiniz olur, böyle taksim edelim dersiniz. Bir de medeni hukukçu bunu böyle taksim eder. Kadına da bir verir, erkeğe de bir verir. Buna göre Allah'ın hükmüyle hükmetmiş olmaz. Fakat asıl mesele, bağlayıcı kuvvet hakimin de dışındadır, mahkumun da dışındadır. İman meselesi ise kalbin izani demektir. İnsan kalbiyle izan ettikten sonra bir kısım mecburiyetlerle o iman kalbinden çıkmaz onun. Onun için muhakkikin bu ayetlere mana verirken ve men lem yahkum men lem yusaddik manasını vermişlerdir. Yani Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen değil, Allah'ın hükmünün doğru olmadığını tasdik eden insan kafir olur. Allah böyle hükmetti, ben de böyle hükmediyorum. Benimki doğrudur diyen kafir olur. Yoksa Allah'ın hükmü doğrudur ama ben mecburum bugün bununla hükmetmeye diyen bir insan ne kafir olur, ne zalim olur, ne de fasık olur. Bunu yanlış anlamamak, iltibas etmemek lazım. Ben gönlümde Cenab-ı Hakk'ın bütün ahkamını, bana şu şekilde öksüreceksin dese onu dahi en kutsi sayarım. Ve bütün Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı en saygılı olma şeklinde onları istikbal ederim. Ama bununla beraber öhtesinden kalkamadığım bir durumda da Meseleyi sadece tasdika verir ve Cenab-ı Hakk'ın encamını ıslah etmesini ondan irademe bağlı olarak dilerim. Bu belki üzerinde çok durulması gereken bir husustu da ama ben kestirmeden bir iki sözle şey yaptım. Şöyle çok uzun şeyler yazıyorlar. Hem yazı da biraz karışık olunca bana zor geliyor. Yani bunu sonra okuyayım. Böyle kısa kestirmeden bir şeyler yapsalar çok daha iyi olacak.